Büyük Taarruz'un ikinci günü 27 Ağustos 1922. 26 Ağustos'ta bir gün önce harekat çok hızlı başlamıştı. Topçular çok ağır bir bombardıman yapmış, Yunan ön hatlarını neredeyse hallaç pamuğu gibi birbirine katmıştı. Bunun ardından piyade zaten sabırsızlıkla artık taarruz saatini bekleyen piyadeyi durdurmak mümkün olmamış. Topçunun da işini önceden kolaylaştırması nedeniyle Yunan ön hatlarını direnek noktalarına kadar, direnek merkezlerine kadar çok kolaylıkla aşarak geçmişti. Öğle saatlerinde direnek merkezlerinin de pek çoğu düşürülmüş. Hatta Tınaztepe gibi, Belentepe gibi bazı noktalarda artık Yunanlar o bloklardaki son savunma hatları, cephe yarılma noktasına geldiği andaki bulundukları hatları zorlukla ancak ellerinde tutabilmişlerdi. İşte o dakikadan sonra ne demiştik? Topçular ileri çıkamadığı için, piyadenin hızına yetişemediği için piyadeyi korumaktan mahrum kalmış. Piyade daha doğrusu o koruyucu ateşten mahrum kalmış ve Yunanlar kısmen de olsa biraz dengeyi sağlayıp en azından o akşamı kurtarmayı başarmışlardı. Ama 26 Ağustos gecesi artık olayın gidişatı belliydi. Yani Yunanlar da bir gün sonra neyle karşılaşacaklarını, neyi yaşayacaklarını az çok biliyorlardı. Türk tarafı da, Türk komuta heyeti de başta Başkomutan Mustafa Kemal Paşa olmak üzere artık ertesi günkü zaferden, yani Yunan cephesinin ertesi gün hatta akşam saatlerini görmeden öğleye doğru yarılacağından son derece emindi. Nitekim 27 Ağustos sabahı çok ağır bir bombardımanla, yani bir gün önceki o cehennemi bombardımanı aratmayan bir şekilde yeniden başladı. İnsafsızca dövdüler Yunanların tutunmaya çalıştıkları hatları Türk topçuları. Ve ardından piyade yeniden taarruza geçti. Bu sefer bir gün önceki hatalar tekrar edilmedi. Yani o aşırı özgüvenin, aşırı motivasyonun verdiği belki de tedbirsizlik ikinci gün yoktu. Bunun yanı sıra acil durumlarda taarruzun yavaşlamaya başladığı anda hemen taarruz gücünü takviye edecek şekilde ihtiyatlar da cephe gerisinden yanaştırılmışlardı. En önem verilen yerlerden bir tanesi Tınaztepe'ydi. Tınaztepe'ye yapılan taarruzda hemen 3. Kafkas Tümeni'nden bir alay doğrudan taarruz eden birlikleri destekledi. Yorgun birlikle değiştirildi ve taarruzun hızı artırıldı. 5. Kafkas Tümeni'nin 11. Tümen'in taarruz ettiği Kalecik Sivrisi kesiminde ve Hatice Kırantepe kesiminde de aşağı yukarı aynı şeyler yaşandı. Onlar da hızla ilerlediler. Artık öğle saatleri yaklaştığında 5. Kafkas Tümeni Erkmen Tepe zirve noktasına yaklaşmıştı. Aynı şekilde 11. Tümen de Tezekli Yayla'ya ulaşmış, Ulukaya'yı zorlamaya başlamıştı.
Ama kader anının yaşandığı yer burası. Şimdi sık sık sorulan sorulardan bir tanesidir. Büyük taarruzda en ön plana çıkan birlik ya da en aklınıza ilk gelen en önemli komutan hangisidir diye. Aslında hepsi de üstüne düşen görevi, onlara yüklenen sorumluluğu fazlasıyla yerine getirmiş ve o değeri hak etmiş komutanlar, birlikler. Ama çok böyle gerçekten ani ve kritik bir müdahale gerektiği anda, hani bir kahraman beklenmedik bir anda çıkar da tren rayından çıkmak üzereyken onu tekrar yoluna sokar ya, işte o aslında 23. Tümen ve onun genç kahraman komutanı Yarbay Ömer Halis Bey, Ömer Halis Bıyıktay. İşte şu anda bulunduğumuz yer Çamlıca Korusu. Hemen arkamda gördüğünüz tepe hattı da Belentepe. Belentepe 23. Tümen'in taarruz ettiği direnek noktası. 26 Ağustos günü de aslında o bölgeyi zorlayıp Türkmentepe'ye kadar taarruz çizgisini ulaştırmıştı 23. Tümen. Ama hemen sağındaki 11. Tümen'le aynı hizaya gelemediği için Ömer Halis Bey yeniden orada bir frene basma ihtiyacı hissetmişti. İşte ertesi gün 27 Ağustos'ta artık Ömer Halis Bey'in de 23. Tümen'in de kimsenin gözünün yaşına bakmaya niyeti yoktu. Ve büyük bir hızla taarruza başladılar. Hatta öyle ki 23. Tümen sadece Belentepe kesiminde kendi cephesine değil, hemen sol tarafındaki batı komşusu olan 15. Tümen'in taarruz alanı Tınaztepe'ye de yardıma gidecekti. Daha önce söylemiştik, bir önceki bölümde hatırlarsanız, Ömer Halis Bey normalde sürece 26 Ağustos sabahına Başkomutandan Mustafa Kemal Paşa'dan biraz fırça yiyerek başlamıştı. Taarruza biraz geç girdiği için. İkinci günde de Ömer Halis Bey'e acil olarak Tınaztepe'ye yardıma gitmesi. Çünkü kendi cephesinde işler gayet olumlu gitmekte. Tınaztepe'nin sıkışan sürecini rahatlatması söylenir. İşte orada verilen emirde çok ilginç bir ifade vardır. Tümen asıl kuvvetinle diye bir ifade geçer. Ömer Halis Bey genç ve akıllı bir komutan. Buna kendince şöyle bir çözüm bulur. Kendi cephesini riske etmemek için tümenin asıl kuvvetiyle Belentepe ve arkasına Türkmentepe'ye taarruza devam eder. Fakat kendisi emrini aldığı 31. alayla, bizzat komutasını aldığı bir tek alayla Tınaztepe bloğunun hemen kuzey tarafındaki Sivri tarafında, İkizkayalar tarafından kuşatacak şekilde Tınaztepe'yi bir harekata girişir. Hatta bu sırada telefon gelir 23. Tümen Komutanı ile görüşmek için Kurmay Başkanı cevap vermek zorunda kalır.
Burası Çamlıca Korusu. Hemen Belentepe'nin biraz daha kuzeydoğusunda, işte şu anda bulunduğumuz yer Büyük Taarruz açısından çok önemli. Çünkü burası işte meşhur 27 Ağustos öğle saatlerinde cephenin, Yunan cephesinin ilk yarıldığı yer. Çünkü bunu izleyen süreçte birkaç yerden daha peş peşe çok yakın zaman dilimi içerisinde cephe yarılacağı için ilk demek zorunda kaldım. O ihtiyacı hissettim. İşte Çamlıca Korusu dediğimiz bu noktada Yunan cephesi ilk kez yarılır. İşte aynı dakikalarda Ömer Halis Bey de emrindeki alayla Tınaztepe'ye desteğe gider. 3. Kafkas Tümeni'nden bir alayında desteğiyle hemen ardından Tınaztepe'de cephe yarılır. Hemen ardından 5. Kafkas Tümeni'nin cephesinden de haber gelir. Artık öğle saatleri olduğunda Yunanların hiçbir şekilde bu tepeler hattında direnecek bir şansı, direnme ihtimali kalmamıştır. Trikopis kaçınılmaz olanı artık mecburen yapar. Israrla ihtiyat istemiştir ama ihtiyatlar gelmez. Hala ihtiyat kolordusunun komutanı Digenis'le İzmir Hacı Anesti, Başkomutan Hacı Anesti arasında karşı taarruz yapılsın yapılmasın tartışmaları devam eder. General Trikopis sürekli General Digenis'ten acil olarak bir tümenle takviye edilmesi gerektiğini söyler. General Digenis de zaten 3 tümeninden birini bir hafta önce gönderdiğini, elinde 2 tümen kaldığını, o 2 tümenden de bir alayı mecburen Kazuçuran'a, 2. Ordu cephesine gönderdiğini, İzmir'den sürekli karşı taarruz emri aldığını, artık bu nedenle daha fazla takviye gönderemeyeceğini söyler. İki generalin çok ciddi tartışmaları olur. Hatta 2 hafta sonra artık her şey bittikten sonra o esaret anında bile Mustafa Kemal Paşa'nın karşısında oturan iki esir komutan bunun münakaşasını Gazi Paşa'nın karşısında yapacaktır. Sonuç olarak General Trikopis istediği takviyeleri alamaz. General Trikopis Frangu'ya daha önce verdiği, gelmiş olan önceki ihtiyattan gelen 7. tümeni bozmadan tek parça olarak muharebeye sokma emrini de artık uygulama şansı kalmadığını görmüştür. Çünkü çok geniş bir cepheden çok kalabalık şekilde gelen Türk ordusuna karşı mecburen her açılan yamayı bir taburla yamamaya çalıştıkça ellerindeki ihtiyatı da tüketmişlerdir. Son kalan ihtiyatları da cephe gerisine sarkan süvariler Kırka Sinan Paşa hattında hapsettikleri için artık bu tepeler hattında dayanma gibi bir şansı yoktur. Trikopis'in alabileceği başka bir önlem kalmamıştır. Yapabileceği tek şeyi yapar, acil olarak Afyon'un boşaltılması emrini verir. Peki bu çekilme nasıl olacaktır? Şimdi burası çok kritik çünkü özellikle Çiğiltepe ve birazdan bahsedeceğimiz Miralay Reşat Bey'in canına kıyması olayında bu çok farklı, yanlış, dezenformatif bilgilerle anlatılan bazı şeylere de açıklık getirecektir.
Trikopis bütün hattın aynı anda çekilmeye başlamasının ciddi anlamda Yunan ordusu için, özellikle bu bölgedeki 1. Kolordu için bir tehlike doğuracağının farkında. Bu nedenle şöyle bir tedbir alıyor. Cephenin en doğusunda yer alan Toklu Sivrisi ve onun bitişiği sayılabilecek Çiğiltepe'de 1. tümenden, yani Frangu'nun tümeninden birer alayla oralara tutunup geri kalan tüm birlikleri, yani 1. tümenin kalan alaylarını, 7. tümeni ve 4. tümeni de peyderpey kademeli olarak onların koruması altında Sincanlı Ovası'na önce indirip daha sonra da öngördüğü ikinci savunma hattına yerleşmek. Tamamen stratejisi buna dayalı, artık güncellenmiş strateji. Bu nedenle önce Kalecik Sivrisi'nden başlayarak çekilmeye başlarlar. Plastiras alayı, 542 Efson alayı, 4. Tümen'in birlikleri, ardından Belentepe'dekiler, hemen ardından Tınaztepe'dekiler kademeli olarak nereye kadar? Çiğiltepe'ye kadar. Çiğiltepe'ye kadar ki bütün cepheyi boşaltırlar. İşte bu boşaltma sırasında yarın anlatacağımız yine çok kritik bir olay var. O olayın baş kahramanlarından bir tanesi, müsebbiplerinden bir tanesi Albay Plastiras, yani Yunanların yere göğe sığdıramadıkları 542 Efson alayları ve onun efsanevi kara binici, kara sürücü komutanı Albay Plastiras. Ona da General Trikopis aşağıya inince Sincanlı Ovası'nda Köprülü'de mevzilenip aşağıda emniyet almasını, buradan çekilen birliklerin emniyetini sağlamasını emrini verir. Benzer şekilde Afyon doğusundaki 5. ve 12. Yunan tümenleri de kademeli olarak batıya doğru çekilecektir. İşte Albay Plastiras bütün bu çekilişi Köprülü'de yerleştiği mevzilerde aşağıda emniyet altına alacaktır. Yukarıda bırakılan Çiğiltepe'deki ve Toklu Sivrisi'ndeki alaylar ve aşağıda Albay Plastiras. Burada Trikopis'in çok ciddi bir hatasından da bahsetmekte fayda var. General Digenis'e bir tümen için yalvarmak yerine eğer Afyon doğusunda kendi emrindeki 5 ve 12. Yunan tümenlerinden artık oradaki taarruzun bir tespit taarruzu, bir oyalama taarruzu olduğu ortaya çıktığına göre oradan acil birer alay getirse belki burada bir ya da iki gün daha kazanma şansı olabilirdi. Burada yaptığı hata nedir biliyor musunuz? Kütahya Eskişehir Muharebesi sırasında kendisinin ve yanındaki tümenle birlikte yaptıkları kuzey tümenler grubuyla yaptıkları İnegöl hattına yaptıkları oyalama taarruzu. Orada nasıl İsmet Paşa bir türlü asıl taarruzun nereden geldiğine karar veremediği için çok değerli zaman kaybetmişse Trikopis'in de yaptığı şey budur. Burnunun dibinden eğer iki alay getirebilmiş olsa belki 27 Ağustos'u da kurtarma şansı olabilirdi. Ama o kararı bir türlü veremediği için alması gereken karar 27 Ağustos öğle saatlerinde, yani cumartesi sabah öğleye doğru Afyon'u ve bu tahkimatları boşaltıp geriye çekilmek olmuştur. 27 Ağustos'un öğleye kadar ki olayı budur. Her şey olumlu gitmektedir. Her şey Türklerin lehine gitmektedir. Ama 27 Ağustos öğleden sonra gelecek bir haber karargaha canları sıkacaktır. Evet, 27 Ağustos günü öğle saatlerinde cephe yarıldığı zaman buradaki Yunan birliklerinin çekilme istikameti aşağıya doğruydu. Yani hemen batı, güneybatıdan gelen Türk birlikleri 23. Tümen burada son muharebeyi yaptı. Son kez burada tutunmaya çalışan Yunan birliklerini Sincanlı Ovası'na doğru aşağıya doğru sürerek attılar. Ve tabi cephe yarılmadan önce büyük taarruzun, yani Başkomutan Meydan Muharebesi değil, 26-27 Ağustos günü muharebelerin belki de son şehitlerinden bazıları Çamlıca Korusu'nda burada. Hemen yanımda gördüğünüzde 23. Tümen'den 27 Ağustos öğle saatlerinde burada şehit olan yiğitlerden bir tanesi. Buna benzer birkaç şehitliğimiz daha burada bulunuyor. 27 Ağustos gününün, yani taarruzun ikinci gününün en önemli ama aynı zamanda belki de milli mücadele tarihinin en trajik olaylarından birinin yaşandığı yer burası. Çiğiltepe bloğundayız. Şimdi Çiğiltepe bahsi geçtiği zaman Büyük Taarruz'da çok fazla hurafe dolaşıyor ortada. Özellikle sosyal medyada sürekli dolaşan, yani olayın hamaset boyutunu biraz daha ön plana çıkaran bir söylem var. Deniyor ki Reşat Bey söz verdiği süre içerisinde alamadığı için canına kıydıktan hemen sonra yarım saat içinde askerleri 57. Tümen Çiğiltepe'yi almıştır. Şimdi Büyük Taarruz'un önemini, Reşat Bey'in kahramanlığını, görev aşkını ve namus bilincini ön plana çıkartmak için böyle bir abartı yapmaya gerek yok. İşin doğrusu şu. Reşat Bey canla başla taarruz eder 57. Tümen Çiğiltepe bloğuna. Çünkü Çiğiltepe bloğu aslında muharebenin stratejisinde başlangıçta kesin sonuç aranan bölümün içinde değildir. Burası o asıl taarruz siklet merkezinin sol kanadında, batıya doğru daha çok Yunanlara, buradaki birliklere oyalama taarruzu yapılan bir yerdir. Kesin sonuç aranan kısım daha doğuda. Daha önce bahsetmiştik, Tınaztepe, Belentepe, Kalecik Sivrisi kısmında. O nedenle burada 57. Tümen'in arkasında fazladan ihtiyat birlikleri, ihtiyat tümenleri ya da Daha doğudaki birliklerde olduğu gibi tümenlerin kendi bataryalarının dışında ağır topçu alayı tarafından desteklenmek gibi bir durumu yoktur. 12 topluk kendi bataryalarıyla ve kendi 3 alay ve bir hücum taburundan oluşan kendi mevcuduyla burada mücadele edecektir. Asli görevi burada cepheyi yarmak değil, buradaki birlikleri oyalamaktır. Yani kendi yağıyla kavrulmak üzere kurgulanmış bir taarruz planının parçasıdır. Fakat ilerleyen evrede 27 Ağustos günü cephe yarıldıktan sonra Çiğiltepe ve Toklu Sivrisi'ndeki Yunan birliklerinin koruma maksadıyla burada kaldığı ve onlar geri çekilmediği sürece de geri kalan birliklerimizin çekilen Yunanların peşine düşemeyeceği ortaya çıkınca mecburen burada da taarruz ederek Çiğiltepe bloğunu komple direnek noktalarını ele geçirmesi artık emredilir. Mustafa Kemal Paşa bizzat arar onu. Ve ikinci aramasında da artık Reşat Bey, Miralay Reşat Bey söz verir. Evet, yarım saat içerisinde alacağım komutanım söz diye. Şimdi bu geçen yarım saat içerisinde neler olur? Birincisi Çiğiltepe öyle süngü zoruyla kolay kolay alınabilecek bir blok değil. Çiğiltepe hakikaten özellikle güney tarafı çok sarp. Geri kalan taarruza müsait fiziki bölümleri ise şu şekilde baktığınız zaman göreceksiniz zaten. Yayvan ama göz alabildiğine uzanan, yani yaklaşık 1-1,5 kilometreye yakın düz bir satı oluşturan bir cephe. Şimdi buradan Türk askeri hücum ettiği zaman 1 kilometrelik bir açıklığı nereden bakarsanız bakın kat etmek zorunda. İlerideki tepelere yerleştirilen 2-3 tane ağır makinalı tüfekle çok rahat burayı kontrol altına alabilir Yunanlar ki nitekim öyle yapıyorlar. Bakın Çiğiltepe üzerinde 5 tane direnek merkezi var. 1 değil, 2 değil, 5 tane. Bu 5 direnek merkezinin 4'ünü almayı başarıyor 1,5 gün içerisinde Reşat Bey. Ama o son direnek merkezi, hemen arkamızda kalan direnek merkezini almak mümkün olmuyor. Çünkü çok geniş bir açıklık. Yunanlar ağır makinalarıyla çok güzel orayı kontrol ediyorlar ve tümenin kendi bataryaları yetmiyor artık. Çok ağır zayiat veriyorlar. Bakın şu anda bulunduğumuz yer Fundalı Tepe'nin eteğinde, Çiğiltepe bloğunda 37 ve 39. alayların taarruz ettiği kesim. Şu gördüğünüz alanda gördüğünüz bu taş birikintilerinin hepsi Çiğiltepe taarruzunda şehit olan 57. Tümen'in askerleri. Burada yaklaşık şu anda benim etrafımda 60'tan fazla şehit defni var. Bu şartlar altında o geçen yarım saat içerisinde zayiat giderek artıyor. Buna karşılık o direnek bir türlü düşmüyor. Arkadan ihtiyat gelmediği sürece, takviye gelmediği sürece de düşme şansı yok. Reşat Bey'i o an gözümüzde canlandıralım. Cephe yarılmış. Türk ordusu zafere gidiyor.
Bütün birlikler yavaş yavaş Sincanlı Ovası'na iniyorlar ve Reşat Bey'e söz verilen tek takviye Süvari Tümeni, 2. Süvari Tümeni Kırka'daki Yunan birliğini aşıp kuzeyden güneye doğru taarruz ederek destek veremediği için Reşat Bey burada tek başına zaferin önündeki kendini engel olarak görüyor. Ve o yarım saatin sonunda verdiği sözü de tutamadığı için başkomutana kendine göre bu engeli ortadan kaldırıyor, canına kıyıyor. Reşat Bey intihar ettikten sonra yarım saat içerisinde burası ele geçmiyor. Çünkü geçemez. Hakikaten her tarafı çok iyi tahkim edilmiş, adeta bir kale gibi. Ve buradaki alay, Yunan alayı akşam 6-6.30'a kadar dayanıyor. Ne zamana kadar? Artık ona da çekilebilirsin emri gelene kadar. Yaklaşık Reşat Bey vefat ettikten 6 saat sonra Yunan Birliği buradaki direneyi de terk ettikten sonra 57. Tümen Çiğiltepe bloğunun tamamına hakim oluyor. Şimdi çok trajik bir olay olduğu için çok fazla Çiğiltepe ön plana çıkar. Ama daha önce söylediğimiz gibi asıl yarma yeri daha doğumuzda. Fakat Çiğiltepe'deki bu kanlı muharebelerin bilançosu da yaklaşık 150 şehidimizdir. Şimdi hep bu şu ana kadar birinci ordudan bahsettik. Bir de ikinci ordumuz var. Tespit taarruzu yapan Afyon'un doğusunda. Onlar ne yapıyor? İşte 27 Ağustos günü her şey yolunda giderken Yunan cephesi yarılmış, ordu peşine takılmış, onları takip edecek. Evet, bir trajedi yaşanmış ama muharebe devam ediyor. Bu süre zarfında karargahın, Batı Cephesi Komutanlığı karargahın canını sıkan sadece bir tek olay var. O da 2. Ordu Komutanı Yakup Şevki Paşa'nın, Yakup Şevki Sübaşı'nın inadı. Yakup Şevki Paşa tespit taarruzu da yaptığı için bir de geleneklerinden gelen bir özelliği olarak daha temkinli ve karşısındaki Yunan birliklerinin hala inatla savaştığını düşünüyor. Cephe komutanlığından giden bir emir var. Karşımızdaki Yunan birlikleri ricat etmeye başladı, çekilmeye başladı. Acil olarak takibe koyulun diye. Yakup Şevki Paşa'nın bu emri alınca tepkisi şu olur. İnanmaz tabi, laf der ve oraya hatta cephe emrinin üzerine bunu yazar, laf diye. İnanmaz. Çünkü ona göre karşısındakiler hala dövüşmektedir. Oysa karşısındaki tümen bir alay bırakarak geri kalan asıl kuvvetlerini çekmeye başlamıştır. Bu sorunu aşmak için Batı Cephesi Komutanlığı ve Başkomutan aynı emri 2. Ordu'ya bağlı tümenlere aşağıya gönderir ve 2. Ordu'nun tümenleri 16. 17. 61. tümen ileri harekata, takip harekatına başlayınca mecburen Yakup Şevki Paşa da durumu kabullenip peşlerine düşer.
Akşam saatlerine doğru artık 2. Ordu'da takip harekatına koyulmuştur. 27 Ağustos akşamı Yunanların tek yapmaya çalıştığı şey olabildiğince güvenli bir yerde 2. savunma hattında İlbulak Resul Baba hattında tekrar mevzilenip İzmir yolunu kapatmaya çalışmak. Türklerin ise 1. ve 2. ordularımızın ise amacı bir an evvel Sincanlı Ovası'na inerek bu çekilen kuvvetlerden en az birini çevirerek meydan muharebesinde imha etmek. 28 Ağustos sabahı çok ilginç şeyler olacaktır.